Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamam hakkında bir hadisi şerif. An Cabir radıyallahu anh an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yedhulil hamame bi gayri zar. İlâ âhiril hadis. Cabir'den rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, avret yerlerini örten bir örtüsü olmadan hamama girmez. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, avret yerlerini örten bir örtüsü olmadan hamama girmesin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, zevcesine hamama girmeye izin vermesin. Çünkü orada avretlerini açmak ihtimali vardır buyurdular. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, içki içilen sofraya, masaya, masa etrafında oturmasın. İçki içilen sofra veya masa etrafında oturmasın. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, içki içilen sofra veya masa etrafında oturmasın. Hadisi Tirmizi ve Hakim rivayet etmiştir. Hasan senetle. Şimdi gelelim selam vermek. Kur'an-ı Azimuşşan'da selam vermeye dair ayet-i kerimeler vardır. Bunlardan Estağfirullah ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyü bi ahsene minhâ ev ruddûhâ innallâhe kâne alâ kulli şeyin hasîbâ. Ve kâle teâlâ ve lekad câet rusulunâ İbrahîme bil büşrâ kâlû selâmâ kâle selâmun femâ lebise en câ bi iclin hanîs. Ve kâle teâlâ lehum fîhâ fâkihetun ve lehum mâ yeddeûn selâmun kavlen min rabbir rahîm. Sadakallâhu'l azîm. Birinci okuduğumuz ayet-i kerime Sure-i Nisa seksen altıncı ayet-i kerime.
İkinci okuduğumuz ayeti kerime Hud suresi ayet altmış dokuz. Üçüncü okuduğumuz ayet-i kerime ise Yasin suresi elli yedi elli sekizdir. Buralarda selam ve selamın nasıl verileceği, nasıl verildiği, nerelerde selam verdiğine dair ayet-i kerimelerdir. Şimdi birinci ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Size bir selam verildiği vakit daha iyisi veya aynı ile mukabele edin. Gerçekten Allah her şeyden hesap sorucudur. İkinci ayet-i kerimede ise Allah şöyle buyuruyor. Yemin ederim ki elçi, melekler yani bizim meleklerimiz İbrahim'e müjdelemek üzere geldiler ve selam dediler. O da selam diye mukabele etti ve az bir zaman sonra yemeleri için kızartılmış bir buzağı getirdi. Bu da Hud suresi. Dördün, üçüncü ayeti kerime ise Allahü Teala şöyle buyuruyor. Onlar için orada cennette meyveler vardır. Yani cennete girenler için. Arzu edecekleri her şey onlara onlarındır. Rahman olan Rab'den selam da vardır. Rahman olan Rab'dan selam da vardır. Buralarda görüyoruz ki cennetin dünyada ve ahirette, yani selamın dünya ve ahirette devam ettiğini, dünyada da ahirette de selamın devamlı çalışacağını, söyleneceğini işaret ediliyor. Evet, Peygamber Efendimiz de bu hususta şöyle buyurmuştur. Hayatımı kudret elinde tutan zata yemin ederim ki, iman etmediğiniz müddetçe cennete giremezsiniz. Hayatımı kudret elinde tutan zata yemin ederim ki, iman etmediğiniz müddetçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmediğiniz müddetçe gerçekten iman etmiş sayılmayacaksınız. Tekrar ediyorum, birbirinizi sevmediğiniz müddetçe de gerçekten iman etmiş sayılmayacaksınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi göstereyim mi buyurdu.
O zaman aranızda selam ya, selamı yayın. Yani daima selamın verilmesine çalışın. Aranızda selamı yayın buyurdu. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi, Müslim rivayet etmiştir. Ebu Hüreyre'den rivayet edilmiştir. İmran bin Hüseyin ise şöyle bir hadis rivayet etmektedir. C. Raculin ilen nebiyyi fekale esselamu aleyküm ila ahiril hadis. İmran bin Hüseyin radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve esselamu aleyküm dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aleykümselam diye selamını aldı. Sonra da adam oturdu. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem adamın esselamu aleyküm demesi üzerine on sevap buyurdu. Sonra bir başkası geldi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Peygamber aynen ve aleyküm selam ve rahmetullah demek suretiyle selamını aldı. Adam oturdu. Böyle demesi üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yirmi sevap buyurdu. Daha sonra bir başka adam geldi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh dedi. Peygamberimiz aynı şekilde selamını aldı. Adam oturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adamın ve berekatühü'yü ilave etmesi üzerine otuz sevap buyurdu. Hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. Tirmizi de rivayet etmiştir. An Ebi Ümamete anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebi Ümame Peygamberimizden şöyle rivayet ediyor. İnsanların Allah'a en yakını ilk selam verendir. İnsanların Allah'a en yakını ilk selam verendir. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi rivayet etmiştir. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh bu hususta Peygamber Efendimiz'den şöyle bir hadisi rivayet etti. Rahman olan Allah'a ibadet edin. Bir. İki, yemek yedirin. Üç, aranızda selamı yayın, selametle cennete girersiniz. Demek ki Rahman olan Allah'a ibadet edin, yemek yedirin ve aranızda selamı yayın, selametle cennete girersiniz buyurdu. Demek ki cennete girmek için üç şey var. Birisi Allah'a ibadete devam etmek, ikinci yemek yedirmek, üçüncüsü de selamı yaymaktır.